Bolu Genel Meclis toplantımızı açıyorum. Toplantımızın
İl Genel Meclisi Aralık ayı toplantıları başladı. Hafta boyunca devam edecek toplantıların ilk oturumunda 3 madde görüşülüp ilgili komisyonlara havale edildi.
Yılında uygulanacak olan etüt ve rapor ücretlerini
Yaşar Yücel Başkanlığı'nda gerçekleşen Divan Katipleri tarafından Aralık ayı İl Genel Meclisi karar özetleri ve İl Encümeni karar özetlerinin okunmasıyla başlayan toplantının ilk oturumunda İl Özel İdaresi tarafından kiraya verilecek olan yeraltı ve kaynak sularına 2022 yılında uygulanacak olan metreküp kiralama bedellerinin belirlenmesi talebi görüşülmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyonun gerekli
Toplantının ikinci gündem maddesi gereği İl Özel İdaresi'nin 2022 yılında uygulanacak olan etüt ve rapor ücretlerinin belirlenmesi talebi karara bağlanmak üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
çalışması talebi okutturuyorum.
İl Genel Meclisi toplantılarının son gündem maddesi gereği İl Özel İdaresi'nde tam zamanlı olarak istihdam edilen mühendis, şehir plancısı, tekniker ve bilgisayar programcısına 2022 yılında ödenecek ücret miktarının belirlenmesi talebi görüşülüp karara bağlanmak üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
Yılında ödenecek ücret miktarlarının belirlenmesi talebini Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.